Için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Signore e signori, benvenuti all'incontro di oggi tra
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Maç başladı. Kane! Güzel sıçradı. Çabasının karşılığını aldı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve pasa müdahale geldi. Vinicius Junior. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Pirlo topu uzaklaştırıyor. Daha ileriye gönderdi. Griezmann. Sorunsuz uzaklaştırdı. Hakimi. Orkun Kökçü. Çok iyi. Mbappe. Palmer. Ferdi Kadıoğlu. Yine ortaya doğru. Şahane bir müdahale. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Vinicius Junior. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Samsunspor kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Golsüz eşitlik devam ediyor. İleriyi gördü. İlerlemenin yolunu buldu. Vinicius Junior. Başarısız bir deneme.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Ve müdahale geldi. Griezmann. Can sıkıcı bir durum. Mbappe. Mbappe. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Taç atışı kullanılacak.
Güzel bir büyük şans. Gol! Samsunspor attı golü. Ve avantajı ele geçiriyorlar. Evet, kaçınılmaz son. Samsunspor 1-0 öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyuyor.
Topa vurdu bile. Ferdi Kadıoğlu. Samsunspor daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada 1-0'lık üstünlükle maça devam ediyorlar. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Palmer fırsat yaratmayı başardı. Ve müdahale etmeyi başardı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Önü açık. Geçit vermiyorlar. Vitor Baia zorlanmadan kontrol etti.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Ve şut geliyor. Ah, çok yaklaştı. Olmadı. Topu kaptırıyor. Beckham. Alexander Arnold. Ayaklarını müthiş kullandı. Taça çıkıyor. Ve topu rakibe hediye ediyor. Palmer. Karşı atak başladı. Palmer. Topu alıyor. Palmer. Büyük tehlike. Ve şut. Topu ağlarla buluşturuyor. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Kane eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor. Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken at koşturacak boşluk buldu.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı. İlk şutu gönderdi. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Vinicius Junior. Sık sık görünmeyecek bir durum değil mi?
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Güzel oynadı. Ferdi Kadıoğlu.
Il quarto uomo indica 2 minuti di recupero.
Doku. Orkun Kökçü. Tehlikeli anlar. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Hakimi. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Samsunspor hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor. Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim. Bardağın yarısı dolu, yarısı boş.
Signore e signori, facciamo gli auguri a un membro del nostro fan club che oggi festeggia l'anniversario di matrimonio.
Skor 1-1. Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki tarafta birbirine üstünlük kuramadı. Durum 1-1.
Sostituzione di giocatori. Numero 24. Lascia il campo per il numero 19.
Samsunspor ikinci yarıyı başlatan taraf olacak.
Cambio di giocatori.
Samsunspor hiç de fena bir performans sergilemedi. Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip ikinci yarıda sabrını yitirmemeli. Sonuna kadar direnmeleri gerek.
Önemli bir müdahale. Pas isabetsiz. Fırsat yaratmayı başardı.
Belli ki risk alacak havada değil.
Davis. İleri doğru Andres Iniesta. Pası yakalamak istiyor. Neymar. Araya girdi. Güzel hamle. Upamecano. Karşı atak gelir mi? Güzel yakaladı. Ve ileri oynadı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. İşini güvenceye almak istiyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Andres Iniesta. Andres Iniesta. Gol!
Samsunspor attı golü. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Samsunspor öne geçiyor. Etrafında kimse yok. Ve top dışarıda. Güzel müdahale.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Nefis bir müdahale. Ferdi Kadıoğlu. Pulisic.
L'affluenza di quest'oggi è di 72.306 spettatori.
İstedikleri köşe vuruşunu aldılar gibi görünüyor. Kullanacakları ikinci korner bu.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Enfes müdahale. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Güzel oynadı. Mbappe. Doku. Mbappe. Güzel bir bölgede enfes bir karşılama. Deniyor. Etkileyici bir gol. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Fark 2 oldu.
Yani artık her şey onlara. Maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı. Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
Sağa doğru. Lamine Yamal kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Orkun Kökçü topu uzaklaştırdı. Orkun Kökçü. Mbappe.
Pulisic ve müdahale geliyor. Aradan bir pas. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Doku.
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Upamecano. Orkun Kökçü. Andres Iniesta. Orkun Kökçü. Pirlo topu uzaklaştırıyor. Beckham topu kazanmak için iyi, tehlikeli bir vuruş. Harika bir pas. Pulisic ilerleyecek bir yol buldu. Mbappe 2 gol attı ve 3. gol için fırsat kolluyor. Yakalayabilecek mi? Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Rodri. Samsunspor artık farkı korumaya çalışıyor. Davis.
Il quarto uomo indica 2 minuti di recupero.
2 dakika eklendi. Griezmann. Beckham. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Vites yükseltiyor. Maç sona eriyor. İstedikleri